Evet, hafta içi emeklinin ne yapar? Adaya gider. Kabataş T1 Bağcılar hattına binip hem İstanbul'u şöyle küçük bir tur atıp sonunda Kabataş'a geldiğinizde çıtır simitinizi 15 liraya satan yer var, 20 liraya satan yer var. Dikkatinizi çekiyorum. Adaya gelebilirsiniz. Bugün Oğuzhan arkadaşımla İstanbul'un Heybeli Adası'na gezeriz. Küçükken buraya çok gelirdim. Çocukken yaşlarda. Neden gelirdik? Burada babamın dayıları vardı. Onlar faytoncuydu. Ve evleri vardı. Yazları gelirdik burada. Arkada Altın Boğa mı ne vardı? Bayağı oldu buraya gelmeyeli. Orada denize girer. Babam da midye toplar ve akşama kadar midye yerdik. O günler organik midyenin ne demek olduğunu şimdi daha iyi anlıyorum. Şu anda adaya geldik. Heybeliada'da. Bugün Heybeliada'yı gezeceğiz. Daha önce Burgaz Adası'nı gezmiştik. Ondan önce ilk adanın ismini de unuttum. Ha, Kınalıada zaten bildiğiniz gibi hep Kınalıada'ya geliyorum yazları. Çünkü ilk ada olduğu için hemen inmesi kolay, gelmesi kolay diye düşünüyorum. Bugün de Heybeliada'dayız. Biraz yürüyüş yapacağız. Mevsimlerden Şubat ayı olması sebebiyle hava biraz serin. Hafif parçalı bulutlu. Ama güzel bir gün. Çok kalabalık bir gemi değil. Hafta içi kış ayı olması sebebiyle adaları böyle de değerlendirebilirsiniz. Şu anda Heybeliada'dayız arkadaşlar. Çok yakında da büyük bir sürprizim var. Bir yerlere gidiyoruz ama sürpriz bu. Sonra açıklayacağım. Dayı öttür. Değil mi? Biraz şey yapalım burada.
Beyaz bina olabilir. Hangisi olur?
Ha, onu diyorum ya, şurası işte.
He?
Harp marp diyor. Vay be. Nereden nereye? Eskiden abiler tahtaya atardı böyle. Tahta vardı. Kışın adaya mı geliniyor ya? Biz geliriz. Biz gezen adam Fatih'iz. Yeter ki bize gezi olsun. Şuna bak ya, şuna bak, şuna, şuna. Yurt dışı kargo.
Ya gideceksen Gökçeada'ya git ya. Gerçekten böyle güzel bir tatil istiyorsan keyifli.
Kampla kamp değil mi?
Aynen kampla mesela. Bozcaada'da kamp yapmayan yer yok.
İzin vermiyorlarmış galiba.
Aynen. Yani orada Instagram kızları böyle resim çekmek için falan.
Ha.
Ya onun için. Güzel güzel sokaklar böyle falan, tamam o kadar.
Yalandan Instagram. Ama Gökçeada'ya gideceğiz diyorsun.
Gökçeada tatil yeri.
Top getirsek şurada maç yapar tek kale. Bisiklete hem kondisyon hem de kıçının sağlam olması lazım ki. Yürümek en güzeli ya. Yürümeyi seviyorum.
Bugün rota 13 kilometre.
Ya işte 100 kilometre olsun.
He?
Biz yürürüz arkadaş.
3 saat falan yürürüz ya. Ne o dağda yönünü göremiyorum.
Kanka nereye gidiyorsun ya? Üzerime geliyor ya.
<laughs>
Üzerime üzerime geliyor. Şu evin güzelliğini görüyor musun? İşte ev dediğim bu. Vereceksin ateşi. Pardon şeyi. Nasıl yakmamışlar bu evi ya? Çok da güzel ya maşallah. Seviyoruz böyle eski evleri. Hala yaşam.
Nasıl faytonlardan.
Al faytoncu işte. <laughs> Hey buradan takır tıkır takır tıkır takır tıkır giderdi bunlar. Halkalı şey hattı, tren hattı gibi. Takır tıkır takır tıkır. Adalar ambiyansına girdik işte böyle yollar. Çam ağaçlarıyla birlikte. Güzel bir parkur var değil mi? 3 saat mi yürüyeceğiz?
3 saat.
Yazın güzel oluyor böyle kokusu filan. Havalı, havası, denizi, martı sesleri, adalar güzel olur. Park bile var bak. Şey ama böyle gecekondu gibi olmuş ama olsun.
Şu rezil turuncu spor aletlerini var ya, her yere koyuyorlar.
Hah, manyana. Biz yedik. Ah. Kaldırım oturmak. Oturmayın, ilginç. Kaldırım oturmak. Nefes alma. Ne ya abi burası ya? Adam tellerin oraya geçemiyor. Burası çünkü paralı. Buraya geçemiyor. Yasak. Nasıl olacak? İlginç ya. Hayat artık çok pahalı Türkiye'de. Kışın gelin, kışın. Kışın çıkın çıkın gelin. Ücretsiz.
Gel bana yarim, gidersen olmaz. Arkadaşlar çağıracaksın kışın.
Hı. Akşama kadar makara.
Yeme içme sizden, mekan benden. Ha? Wow, aquapark var arkadaşlar. Yazın geldiğinizde aquaparka girebilirsiniz.
Aquapark'ta Filistin bayrağı çekmişler. Nerede? Suriye mi? Yapılmıyor ya böyle.
Aynen. Rota burası mı? Evet, yavaş yavaş. Kanalın sahibi sanki sensin ya. Hep seni çıkardık.
Çekeyim seni biraz da. Sen bana söyle. Şimdi bu sağdaki orman yanıyor, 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 yanıyor.
Ha.
Diğer tarafa geçmesin diye araya boş bırakıyor.
Ha. Zıplamasın diye. Lan biz oradan mı yürüdük?
Ne? Aynen.
Ne saçma bir yer ya. Çünkü bizim, evet bak dediğim gibi oraya gitmemiz lazım. Nasıl bir patika yol be? Eşek bile çıkmaz buraya. Bir tane vardı ama.
Aynen. Tane satılıyor zaten bu.
Ya Batuhan abi iki tane zopa al eline. Olmaz mı?
Evet. Ne yapıyorsun?
Neymiş orası? Saksıları sonra bırakacaklar mı? Alalım birer tane. Ha burada yazıyor. Milli Eğitim Bakanı Özel Heybeliada Erkek Lisesi.
Milliyet'in Rum erkek lisesi. Ha.
Ha.
Ya nasıl lise?
Rum diyor, zengin diyor işte da.
Ha? Hayat Dağ Adası.
Kale gibi.
Hayat. Yeni tadilat almış herhalde. Bunlardan girmiş yok.
Ama ha ama o kilit şey olmuş işte. Lise olmuş.
Aynen, ben tadilat almışlar. Adam içine girmiş gözüküyor. Şeyde haritada.
Yazın gelmiştir ha o.
Belki tadilat olmuş.
Hababam sınıfına benziyor. Rehberimiz Oğuzhan bizi Heybeliada'ya gezdiriyor. Trekkingçiler için muhteşem bir yol. İniyoruz çıkıyoruz. Bir ileri iki geri.
Ne olmuş? Mezarlık herhalde.
Fatih'e mi bakalım, vaftiz mi çıkaralım?
Abi burada ağaç var ya.
Yazın gelip burada kamp yapabilirsin ha.
Vallahi. Yaparsın.
Ya aynı yere gidiyoruz.
Ha?
Aynı yere gidiyoruz.
Aynen aşağı ineceğiz.
Ha. Biz hangi rotayla geziyoruz mesela? Hangi senin şey var bu uygulamanın üstüne?
Hı? Wikiloc. Şey, rotanın adı yok ya.
Yok, o uygulama?
Wikiloc.
Wikiloc. Wikiloc uygulamasıyla Heybeliada'yı trekking diyoruz, geziyoruz, yürüyoruz.
Bu rotaya da bir tane kültür rotası grubu mu topluluğu mu ne var? O yürüyüş yapmış burada. Belediyenin galiba. Öyle bir şeyler yazıyordu. Ne yazıyormuş lan
İşte bu ana caddeden buradan geliyorsun böyle. Benim dediğim yol bu yol işte böyle dümdüz. O Altınboğa mı? Ne o sahile iniyorsun bu adanın arkasında. Ada yolu bu işte. Seninkiler trekkingçi yolları. Burada takır tukur takır tukur atlar geçerdi. Sıçarlardı patır patır patır.
<clears throat> Götüne torba oluyor ya.
Şimdi oradan adanı böyle yürüdük. Böyle bir tur attık. Bu liseyi, Rum Lisesi'ni sonra böyle geldik. Sonra böyle bu yolu takip edip adayı turlamaya devam ediyoruz arkadaşlar. Bir ileri iki geri. Hep ileri yürümekte severim ama. Ha?
Şu an ileri gidiyoruz.
Yani gıdım gıdım.
Bu başka yere gidiyor. Bu aşağıdan bizim nasıl gideceğimiz yola gidiyor.
Aynen.
Sahil yolu.
Evin güzelliğine bak ya.
Bu çok iyi ya.
Aa.
Şey gibi ya. Gulyabani'deki ev gibi.
Yaz olsa bunları denize gelen hafta sonuncular gelip yerdi ama şimdi burada kimse yememiş. Biz yesek ama uzanamıyoruz ki. Ah, al. Bir taşla iki kuş. Tekniği bileceksin.
Gerçi o geliyor bana.
O daha önceden düşmüş.
Ha? Eski mi? 300 lira mı ya?
Ha.
Allah'ın yolu mu?
O da bu yazın.
Ha?
2025 kaç olacak acaba? Bak 2024 300 liraymış.
Aynen 500 lira alırım. Ha. Halk günü 300, hafta sonu 500 amına.
500. Oo. İyiymiş.
Kişi başı 1500 lira.
Oo. Bayağı da kalabalık oluyor herhalde hafta içi.
Hı. Mesire var.
Yazın gelsek giremeyeceğiz demek.
Abi burada mı alıyorlar da parayı?
Tabii.
Kapı vardır.
Bura.
Kapıda alır. Buraya yasak değildir ya, burası mesire alanı. Yalnız mı yaşıyorsun abi?
Ha yalnız. Buraya biri dayı çökmüş mü, ne yapmış? Belediye mi çökmüş? Kim çökmüş?
Vallahi.
Bir
Özel işletme diyor ama zaten buralarda.
çöken çökene. Çökertmeden çıktım da Halil'im. Aman başım değil Halil'im. Aman başım bela. Burası da asfalt değil. Ben de pandayım.
<laughs>
Dedik ha aynen.
Ev o kadar. Havalar nasılmış orada?
Bu aynı bura gibi.
Burada gibi.
Hı. Yani bizim izlenmeyen videolarımız var ya. İzlense de beğenilmeyen videolarımız var. Neyse ki kendimize hatıra bırakıyoruz bu videolarda. Mesela bugün olduğu gibi. Adaya geldik. Heybeliada'dayız bugün. Bu trekking yapıyoruz mesela, bu yollardan geçiyoruz. Bize hatıra olur. Yani en kötü ne olur, beğenilmesek bile, like atılmasa bile, yorum yazılmasa bile bize hatıra olur. Geminin kıçına yetiştik ya. Ada deyince gemi, çam ağaçları, martı ve o güzel kokusu geliyor aklıma hep.
Ah, Alman koyu. Çocukluğumun geçtiği yer burası. Ah, denizde akşama kadar takılır. Babam midye toplardı. Akşam da herkes giderken ateşimizi yakar. Sacın üzerinde midyemizi yerdik. Çok lezzetliydi. Bu orman içinden geldik. Yorulup yürüyoruz. Bir yerde mola vereceğiz. Küçük bir mola.
Ha bak.
Sonra yürümeye devam.
Kime yarar?
Kedi kapmış ama bize izin verir mi?
Kedi. Bir müsaade. Abilerin geldi kaç bakayım.
5 dakika müsaade et be kanka. Heh.
Oğlum sen kim bakıyor lan burada? Açlıktan ölürsün sen burada.
Yo, suyu var şey var. Oturalım, manzara bak. Kargaya baksan ya, onu kediye bıraktın, o da bir saat orada onu bekliyor. Kargadan başka kuş tanımam diyor ya. Hep böyle küçükken böyle bir kargam olsun istiyorum böyle, bilmiyorum. Düşse bile hemen ona baksam filan. Bunlar kim? Pis, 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 pis. Kedi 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 kedi.
Oğlum ne lan renk renk?
Çok çok güzel şu.
Ev kedisi gibi bunlar ya.
Ha, baksana. Kedi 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 gelmiyorlar da ha.
Değil mi?
Kedi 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 pis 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 pis. Ya bu iş hangi şey ya? Sıra kimdeyse o yönetiyor işte. Tsunami
Ve geldi gözüküyordu. Zaten şöyle fotoğraf alayım.
Game over zaten ya. Yolculuğumuzun yavaş yavaş sonuna geldik. Yaklaşık kaç saat yürüdük?
4 saat yürüdük ya.
4 saat yürüdük. Ara sokaklar, ara ormanlar, her yerdeydik.
Tam 4 saat olmuş yola çıkalım.
Küçük küçük molalar verdik. Şu anda da iskeleye doğru gidiyoruz. Yani adayı şöyle bir turladık. Şimdi böyle aşağı inip yolculuğumuzun sonuna geldik. Hatıralar yeter, hatıran yeter. Unutmasam bile hatıran yeter. Deniz şeyi çıkardı, dumana bak. Bak bak. Bak.